Bugün Roblox'ta e, bugün Metehan ordusu kurmaya çalışacağım yani. Bugün Metehan ordusu kuruyoruz arkadaşlar. Bugün Metehan ordusu geliyor. Burada soldan e, nooblarımız kaç tane? elli tane olsun atıyorum. elli tane noob geliyor arkama arkadaşlar. Şimdi bak ne yapacağım arkadaşlar. Oyun benim adım bildiği için adımı yazdım. Neydi benim adım? Adımı unuttum, geçmiş olsun. Geldi arkadaşlar. Adım adım aklıma geldi. Ne ne bu yapıyorum arkadaşlar. <gasps> Allah'ım yanlış koyduk. Alt tire neydi ya? Ha, hatırladım arkadaşlar. Tamam, gönder. Enable. Ve ben geleceğim şimdi. Niye ben gelmedim? Abi ben gelmedim. E benim adım buydu. Allah Allah. O zaman babamı yazarım. Babamı yazacağım şimdi. Şimdi babamı yazıyorum. Şimdi babamı yazıyorum. Babam çıkacak. Babam çıkacak şimdi. Aa, oluyor. Arkama babam geliyor arkadaşlar. <laughs> İşte bu kadar komik bu oyun arkadaşlar. E ben niye çıkmıyorum o zaman? Dur bir yine yazacağım arkadaşlar kendime. Ha şuydu. Allah Allah, niye gelmiyor? Arkadaşlar ben gelmiyorum. Geçmiş olsun siz. Ben, ben kendimi gösteremedim. Ha arkadaşlar bir de ben karakterimi değiştirdim. <laughs> Yine bu bundan başka daha yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben zıpladığım an hepsi zıplıyor. Allah'ım yarabbim. Noob size. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Onları böyle kafası koy küçücük. İşte böyle yaptım ama tam üç yüz altmış derece. Allah'ım ben ne yaptım arkadaşlar? Kilolu olduk. Kiloluyuz artık.
Aa, uçuyorum. Ee, bir de jump'ı arttırsak var ya. Allah'ım. Bizimkiler karıştı. Sıfır noob yazacağım. Bir noob yazalım. Bir noob. Sağdan bir tane noob geldi. Arkadaşlar çok komik oyun ya. Abi ben penguene dönüşmüşüm bildiğin arkadaşlar. Bir de jump power'ı artırsak çok güzel olacak. Yoksa kuş olacağız arkadaşlar. <laughs> Şimdi doksan dokuz oldu. Iıı, uçuyorum. Aa, uçamadım. Şimdi o zaman beş yüz. Jump power beş. beş bin yazdık. Vey, çok güzel uçuyorum. Allah'ım. Çok komik ya. beş yüz gönder. Vey! Kuş gibi uçuyoruz arkadaşlar. Kuş. Aa, ortaya bir şey gelmiş arkadaşlar. Ben onu görmedim. En son oyuna girdiğimde görmemiştim arkadaşlar. Aa, ben geliyorum. Barbie'nin şeyini mi yapmışlar? Ne yapmış abi bunlar? Abi harbiden Barbie'nin evini yapmışlar. Gerçekten arkadaşlar bakın. Ortasına düştüm. Evet. Barbie'nin evine penguen geldi abi. Abi. Abi çok güzel oldu. Aha. Tövbe yarabbim. Ben <laughs> tövbe arkadaşlar. on altıya alalım arkadaşlar.
Hayır.
Biz zıpladığımızda öl öleceğiz yoksa arkadaşlar. Yani.
Evet.
Vertiz.
Hmm.
Vertiz ne?
Valattan bir on iki, on dört tane var mı?
Tövbe yarabbim ya. Tövbe yarabbim.
Ne yaptın yeni?
on iki tane var,
Şuradan çıkacağız.
on ikiye yedi.
yedi tane yedi.
Allah'ım çıkamıyorum.
Tamam.
Oyun, oyun bug'da
Vintamix ne ya?
Ha?
kalıyor galiba arkadaşlar orada.
Nitro.
Orada galiba bu
Vintamix ne?
Nitro. Yeni var ya.
bug'da kalıyor. Oraya çıkamazsınız arkadaşlar.
O da geliyor galiba.
Bug'da kalıyor.
on beş yirmi tane.
Vintamix değil de Vintamix mi?
Bin tane.
Vintamix.
Bin ve yani.
Arkadaşlar.
Var ya on beşte bir tane.
Arkadaşlar şimdi abi ben niye gelmiyorum?
Vintomix olamaz mı? Vintamix mi? A ile mi?
on tane var.
Abi
Onları şu şeyin klimaların yanına koyun diyordu ama.
ben gelmeliyim
Koyduk ya zaten.
Tamam.
arkadaşlar.
Orada koymuyorum bak.
İş hazır mı?
Ha?
Ben niye gelmiyorum? Hayır.
Görmüyorum, körüm.
İş mi hazır mı?
Şimdi ben geleceğim galiba.
Hazırladım çalışıyorum.
Dur bakalım.
Selerini döktüm hadi.
Ha aynen şimdi geldim arkadaşlar.
on bire indirdim ama sen zaten bir iş birini hazırlamış abi şeylerini.
Meğer yirmi ikiymiş benimki arkadaşlar.
Bilmiyorum bugün evde yok herhalde yaptım bana.
O zaman hadi şimdi beş yüz tane noob gelsin.
Gideceğim ben.
Sen ne diyorsun abi ya?
Hem beş bin tane gelsin arkadaşlar.
Gideceğim mi diyorum.
Arkama beş bin tane Metehan çıkıyor.
Yok soruyorum ya. Hayırlı olsun diyorum ben.
Allah oyun kastı.
Ha biliyorum sen.
Oyun kastı.
Arkaya zaten yukarı işte.
Ama arkada doluyorlar. <laughs> Arkada öyle çık çıkıyorlar ki arkadaşlar. beş bin tane noob. Bir de bunu beş bin yapalım. Oh çok güzel. Çok güzel, biz bunların başında yandık. Allah bismillah. Kaçın.
Uy, kafayı vurduk. Abi oyun kastı abi. Abi oyun kastı abi. Ah düştüm. Patron öldü. <laughs> Allah'ım yarabbim. Patron öldü abi. Abi beş bin tane noob beni kaybettiler. Nerede bunlar? Abi nooblarımı kaybettim. Geçmiş olsun abi. Trail yapacağım. Trail. Mavi mi yapalım? Mavi olsun. Laciverte de benzedim. Bırak çok değişik renk seçiyorum. Abi zıplayamıyorum. O kadar hızlıyım ki zıplayamıyorum arkadaşlar. Yani bir zıpla, zıplasak öleceğiz diye oyun zıplatmıyor beni. Bakın zıplatmıyor. Abi, abi ben niye hala yavaşım? O zaman göreceksin şimdi. Ah, ah, frenle. Uy, arkadaşlar ne yapıyorum ben? Neyle coşuyoruz? Abi benimkiler kayıp. He. Arkaya bir not yazdı. Gel gel. Gel gel. Biz, ben sizi uçurayım. Allah Allah bana çarpıyor. Aha ha ha. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir türlü çıksaydık buradan. Allah. Uçuyorum. Noob beni kovalıyor. Noob değilsin sen. Whee! Gittim ben. Oha, fren çekemiyor. <laughs> Freni yok abi bunun. Abi bunun freni yok. Uy, uy, uy. Arkadaşlar. Arkadaş, arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? sekiz. Yetmez. Abi ben şunu şuraya. Abi oraya yapışmayacaksın. Şuraya yapış. Heh, tamam. Abi sen ne yapıyorsun? Gel gel gel. Şimdi bir de şunu beş yüz yapalım. Ah çok güzel. Allah. <laughs> Uçuyoruz. Uçma challenge'ı. Kafam tavana değiyor. O zaman üç yüz yapalım. Vurma vurma. Abi abi. Uy uy. Uy. Bas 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 bas. Öldüm. Öldüm abi. Bak şimdi o da duvara gelip çarpacak mı?
Heh, benimki geldi böyle dolanıyor işte. Freni varmış bunun meğer. Ama böyle oldu mu fren yok onda bakın. Bakın. Al işte freni yok abi. He? Zıpladım ne oldu? Buraya gelemiyorum. Değil mi?
Baba.
O.
Hadi.
Bir sorunumuz var.
Haydi gelemedi. Aha ha ha arkadaşlar gelemedi.
Ben Menemen'e gitmiyorum.
Aa nerede bu? Aa uçtu gitti arkadaşlar.
Yani ben saat
Neden?
Havaya uçtu. Ben de böyle gidiyorum.
Menemen'e gitmeyeceğim ben.
Aa orada arkadaşlar.
Tamam.
Yani gideceğim ama geç gideceğim.
<gasps> Gelme. Uy. Çok kötü gittim arkadaşlar.
Ben saat sekize kadar falan ben Çiğli'deyim.
Noob Train Alpha arkadaşlar. Çok fena bir oyun.
Hasan dayı.
Bak bak baba bana vuruyor bak.
Bırakırım hacım ben sıkıntı yok.
Ben de kaçarım o zaman böyle.
Benim şeyler var nişan için.
Zıplarım bir de. Sende fren yok tabi.
Nişan var ya benim.
Görüşürüz.
Ne var?
Görüşürüz.
Nişan var ya benim.
Kimin nişanı?
Hadi ben basıyorum.
Benim.
Kimin nişanı?
Allah.
Benim.
Kim nişanlanıyor?
Kafayı kırdım. Kafayı kırdım abi.
Ben ben.
Ha sen nişanlandın, evet.
Kafayı kırdım abi.
Şeyleri var.
Abi.
Eşyalar var gelecek de onları yükleyeceğim.
Abi. Abi ben.
Tamam.
Abi. Abi duramıyoruz. Abi. Abi.
Tamam hocam benden ne istiyorsun dostum?
Tam sen yan.
Hasan abi bırakacak onu mu diyor?
Aha.
E Kadir'e ulaşamıyorum ondan
Senin nasıl
Kadir
dolayı.
frenin var?
gelmeyecek. Ben hallederim. De şeyi arabayı getirmek lazım ona.
Arkaya beş yüz bin
Bir Yunus abi de arabayı getirmemiz lazım de.
beş yüz tane noob arkaya.
Sanayiden.
Arkaya öyle bir
Sanayiden araba mı getirmek lazım?
E, benim araba bakımda ya.
sıkışıyorlar ki.
Benim bildiğim araba.
Allah'ım ya Rabbim.
Benim araba değil de
Ben
Çıkacak mı?
benim bildiğim.
basıyorum ya. Uy!
Çıkmıştır tabii canım. Ben başka bakımda mı?
Arkadaşlar o kadar çok metanın arasından zıplarsak olacağı bu arkadaşlar. İşte.
Hmm.
İşte bu arkadaşlar.
Ben bırakırım Hasan abiyi.
Allah'ım her yerde mavi train.
Sen o işin varsa sıkıntı değil.
Herkes herkes ne oluyor abi diyor.
Yalnız arabayı getirmek lazım. Araba bitmiştir şimdi.
<laughs> Herkes ne oluyor abi diyor.
Nasıl uğraşacağız ona?
Allah'ım yarabbim. Herkes ne oluyor diyor.
Bitmiştir lan şimdi. Neyin uğraşacak?
Bazen bitmiyor abi.
Abi abi oyunum kastı, oyundan atacak şimdi.
Bir şey yok bende lan. Ben, ben bakarım. Eğer şey yetiştiremedilerse çok önemli değil.
Sıfır mı gönder.
O da kalıversin. Çok şey değil.
Oh. Tüm trainler gitti arkadaşlar.
Bunu öğrenebilir misin?
<laughs> Bir de onu da normal yapalım.
Hocam bilemedim.
Bitireceğim arkadaşlar. Yoksa çok fena şeyler olacak. Tamam. Allah on altı değilmiş. Bu elli idi galiba arkadaşlar, değil mi? Aynen elliymiş. Evet arkadaşlar, sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Muharrem abi kolay gelsin.